Hepinize merhaba arkadaşlar. ICARUS'un 4. bölümün Part 2'ye hepiniz hoş geldiniz. En son üretim tezgahımızı yapmıştık görmüş olduğunuz gibi. Sonra oksit çözücümüzü yaptık. Malzemelerimizi toplamıştık. Şimdi arkadaşlar burada bazı eksiklerimiz vardı. Şu havanı bir kere bir üretelim, bunu yapalım. Bunu hala nasıl yapacağımı çözemedim, örs tezgahını. Bir eksiğim var ama bir şekilde çözeceğim. Bunun da demir külçesi istiyor. Bunun da demir külçesi istiyor. Ağaç çözü falan istiyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kürk istiyor. Yün yapıyormuşuz. Zaten bu geri kalanı yaptım. Ama acaba açmadığım bir şey mi var? Şu havanı ben şuraya alayım. Havanı da hemen geliyorum. Şuraya ekliyorum bakın. Arkadaşlar videoya yeni başlayan arkadaşlarımız için, izlemeye yeni başlayanlar için lütfen videoya like atıp bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bölüme devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ne yapabiliyormuşum ben? Ağaç özü. Üf. Epoksi. Ezilmiş kemik. Aa, kemik ezme makinesi de mı lazım bize o zaman? He, bak. Teknolojide burada görmüştüm. Buzlama, buz, pişirme. Dur, kemik ezmeyi ben nerede görmüştüm abi? Abi wood banner, bunları yapacağız. Bu ikisini açacağız ya. Hay Allah. Neyse. Tamam. Kemik muhabbeti neredeydi? Kemik öğütme vardı burada bir yerde. Yağmur rezervi değil de görmüştüm. Eminim. 20 20 şu 15 buz kutusu, yani buzdolabı şeklinde. Lamayla Portferi demir külçe istiyor. Şu ikisini açacağız ya. Sulama kabı falan diyor. Süt kabı. Demir balyoz. Bir dakika. Epoksi organik. Ezilmiş kemik. Mamut diş yapıyormuş. Boya. Boyalar var burada. Of. Sülfür. Sülfür de her yerde istiyor. Organik reçine. Ağaç özü. Epoksi, ezilmiş kemik. Kemiği nerede eziyorduk kardeş biz?
Kemik ezme diye bir şey mi görmüştük? Ahşap kompresör. Neyse dur. Tak cihazı. Kemik ezmeyi bir yerde görmüştüm ama hatırlamıyorum arkadaşlar. Oksijenimiz ne durumda? Güzel. Ben şunu da şuraya ekleyeyim de. Yemek yiyeyim. Şimdi hemen bir hızlıca bir level atlayayım ben ya. Ağaç kesip de. Heh. Hadi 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 hadi. Ağaç kesmemiz lazım bak. Atlayabilir miyiz? Atlayamaz mıyız bilmiyorum ama atlayacağız herhalde. Ahşap da lazım olacak. Uf. Kötü oldu. Taş da bayağı lazım olacak. Avlanmak daha mantıklı. Artık level atlamışımdır ya. Hala mı atlayamadım? Hala level atlayamadık. Hızlıca bir devam edelim. Yok mu ya bir hayvan? Leveli bir atlayıp ben bir ayarlasaydım. Yeterli gelmedi ama.
Hele şükür. Şimdi taş fırın. Burada ne yaptığımız emin değilim. Bu da gelsin. Bir tane mevcut. Burada kemik öğütücü. Kemik öğütücü burada bir yerde miydi? Nerede olduğunu hatırlayamıyorum arkadaşlar. Rustik işaret paketi. Geç. Bunu da geç. Burada kemik. Hemen bir bulmam lazım onu. Ahşap değil. Herbe lazım da değil. Heh, ezilmiş kemik. Tamam. Şimdi hallettim. Buldum. Şimdi sola da bir tane var. Sola da birazcık bir arttırmış hareket hızı yaparsam ben biraz iyi olacak. Çünkü yavaşlamaya başladım. Buradaki okların şeyini, hasarını birazcık daha arttırayım. Hızlı yükleme. Yok. Bir saniye. Sen orada bir kal. Hayatta kalma bana bir gelsin. Çömelirken değil de şu taşıma paketini bir alacağım. Ops. Orada bir yerde bir ses mi var? Tamam. Sese gerek yok. Ben şimdi bir bakayım bunları eritim işlemini falan nasıl yapacaktık? Nasıl ediyorduk? Bir kontrol edeceğim bir saniye. Şimdi hemen gel buraya. Tamam mı? Çelik külçe kardeş. Dalga mı geçiyorsun ya? Taş 80 tane. Ahşap, deri. Şimdi taşları nereye koyduk? Silikaymış budur. Elyaflar burada. Deri al. Taş burada, taş burada. 46. Ne lazımdı? Bir daha bakmam lazım. Ahşap gerekiyor. Ahşapları nereye koymuşum? Kaz babam kaz. Önce şu ağaçları bir yıkayayım ben hemen şöyle ayarlayayım. Hızlıca. Gene üzerime başıma düşmesin de. Ben bu kadar ahşap lazım olacağını tahmin edememiştim. Örs yapabilmek için demek ki bir şeyleri eritmemiz gerekiyor.
Hemen. Burada yıkılmış ağaçlarımız mevcut. Ağaçları bulması da zor ya. Hemen. Yorulma be adamım, yorulma be adamım. Ahşapı ayarladık. Epey bir taş lazım olacak. Oğlum. Birazcık hemen stamda olsun. Stamım bitmek üzere. Harikasın, devam et. Çok çabuk bitiyor gücümüz ya. Bunları bölüm arkasında aslında toparlamak lazım. Bizim ev neredeydi? Heh, şurada. Dayanıklılık birazcık artsın. Hızlıca gidelim. Bu arada sağlam. Sağlam. Sen bir yer var mı? Yok. Heh, hele şükür. Bir tane üret bakayım. Sen neyin nesisin? Seni çok merak ediyorum. Oksit çözücüyü zaten yaptım. Ha, şımarık bitki istiyor. Sülfür ve bir dakika, bu değil. Örs tezgahı. Tamam. Gelir misin şöyle? Böyle 8. Sana yakıt. Aha. Aha, buldum burası. Vallahi burası. Gel. Ben şuraya gel hemen. Al sana. Lan oğlum. Kömür cevheri suyumuz bitiyor.
Bir dakika. Kömür lazım değilmiş. Kömür lazım değilse ne lazım abi? Bakayım. Ha, ahşap lazım. Besle. Tamam. Silika değil. Demir cevheri. Demir cevheri. Kömür değil. Oksit burada. Tamam. Demir cevherlerini koy bakayım. Aha da. Aha yapıyor. Oo. Değme keyfime. Acayip keyiflendim. Süper. Part 2'de biz bu işi yapıyoruz. Sabah bir hemen bir yatalım kalkalım arkadaşlar. Bak kamp ateşi de mi söndü? Oy. İlla kamp ateşi istiyor benden. Kaç tane oldun? 3. Gel sen bana lazımsın. Şimdi örs için ne istiyordu? Örs, örs, örs. Oha be. 40 tane. Neyse. Var burada. Bakır cevherini eriteceğiz. Çelik külçe. Bakır. Bilinmeyen. Donmuş cevher diyor. Ahşap. Donmuş. Tamam ya. Sonra sen gel. Seni de şuraya koyayım da sen orayı bir tamamla. Sorun yok. Çok pardon. Bir şey daha bakacaktım. Bakırla çelik külçe. Çeliği nereden bulacağım oğlum ben? Wood burner. Demir çivi falan istiyor. Neyse şu örs tezgahını bir tamamlayayım ben. 4. bölümün ikinci partında bu işi bitirelim arkadaşlar. 5. bölümde birazcık daha ben level kastıktan sonra demir cevheriydi, oydu buydu falan filan. Geri kalan hepsini halledeceğim. Güzel güzel. Yetecek mi? Ha, 15. Yani 2 tane eritiyor, 16 yapıyor. Oy, bayağı lazım bize. Bayağı lazım. Bu arada benim bir aç karnımızı doyuralım demeyeceğim. Bakayım ben. Pişmiş et. Yağını tüket.
Piş. Bunu bir besleyeyim mi ben? Tamam, bunu doldurduk. Heh, 358 yakıt var. Hadi bakayım kaç oldun? 20. 21. Yani 20-20 yapıyor. Elyafları aktar şuraya. Örs. Hadi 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 hadi. Sen onu bitire dur. Neyse o onu bitire dursun. Tamam. Gel bakayım. Sülfür falan da lazım olacak bize. Bayağı bir sülfür lazım olacak. Kemik de lazım olacak. Yapacağız bir şeyler. Bu arada kemik tozu şey neredeydi? Envanterde oksit, tuz. Hayır bu değil ya. Bu değil. Bu değil. Şimdi biz onu nereye koyduk? Oksitleyici. Buradan yapmıyoruz demek ki. Dur. Buradan kemik öğütücü hangisiydi? Packet brick değil. Wood değil. Kontak cihazı. Yapabiliyorum aslında da. Örsü yapacağım önce arkadaş. Ahşap kompresör örsü yapacağız. Bu da değil. Heh, ezilmiş kemik. 10 tane üret bakayım. Ben tamamladım mı kardeş? Yetecek mi la bize bu? Hayır, yetmeyecek. Biz yine şöyle yapalım arkadaşlar. Örsü tamamlayabilecek miydik? Bakayım de. Kaç tane istiyordu ya? Duşlar, hava olayı. Yağmur fırtınası geliyor. Kendinizi koruyun diyor. Ha, bir tane lazımmış.
Oh be. Örs tezgahını da hallettik arkadaşlar. Bu da tamamdır. Gel babaya, gel babaya, gel babaya. Hadi. Gel buraya canım. Güzel. Örs tezgahını buraya yapıştırırım ya. Bakayım. Ah, demir çivi. Longbow'u direkt yapabiliyorum arkadaşlar. Vallahi yapabiliyorum. Hemen ben deri alayım. Kemikleri bir yere koyduk mu? Yok. Bakayım. 4 tanecik kemik lazım. Ben biliyorum, illa koymuşumdur bir yere. Bir tane üret. Demir civata. Demir külçesi istiyor. Demir çivi. Bunları yapabilmek için de tabii ki. Demir çivi. Bakayım demir çivi neredeydi? Bakayım. Burada maalesef yok. Şimdi sen hazırsan sen şuraya gel. Seni de artık yok et. Ben seni kullanabiliyor muyum? Vallahi kullanabiliyorum. Uuu, bak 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 bak. Ta nereye gittin? İnşallah. Ya. Ya bak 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 nasıl gidiyor bak. Sessiz sedasız. Of. Hemen sessiz sedasız yürü. Çok iyi.
Ya çok var ya, fenayım ha. Hemen şunu bir yüzelim. Ulan inşallah kafamıza ağaç düşmez. Ne oluyor lan? Allah istedi bir göz. Hay Allah. Hemen kes şunları, kes şunları. Ulan inşallah bizim barınak yıkılmaz. Sen de gel. Bol bol deri. Bol bol kürk. Allah de, yine tırstım. Yine tırstım. Lan vallahi tırstım ha. Hadi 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 hadi, kemik lazım, hadi hadi. Acayip bir av oldu. Allah. Onar. Çabuk ol. Ama çok sağlam tırstım. Ne hikmetse bu 4. bölüm tırsma bölümü oldu benim için. Hadi hadi. Tamam, güzel. Ne hikmetse bu bölüm zaten hani aşırı derecede bir aksiyonlu geçmeye başladı. İkinci partı bu kadar aksiyonlu beklemiyordum ben. Aynen.
Acayip bir hal almaya başladı. Seni vurmayacağım ya, neyse. Hadi artık gidelim. Mekanda evi bizim bir yerimiz kırık ha. Bir anlamda bizim bir yerimiz kırık. Yara, kanamanız var. Evet. Fena ısırılmışız. Evet sevgili arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomuza beğeni atmayı unutmayın. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdiden bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 5. bölüm part 1'de görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.